Allah rızası için yardım edin dostlar. Allah tuttuğunuzu yardım etsin. Çocuğum hiçbir şey yemiyor. Çocuğum hiçbir şey yemiyor.
Hasta. Al tamam şunu cebine sıkıştır, görmesin çocuğu.
Az önce kavga çıktı ya mahalleler arası.
Lan abi vallahi kötü niyetle söylemedim ya.
Futbolu bırakmasaydı iyi olurmuş diye tweet atmasaydın.
Ya ben iyi oynuyordu diye.
Lütfen patron. O şeyi yüzüme kapatma. Beni karanlık.
No, don't go. Don't go, you idiot. Don't go! Make him stay, Murph. Don't let me leave, Murph. Don't, don't let me leave, Murph. <laughs> No! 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 No!
Apparently, you have to like lift this bit.
What?
Ay balam, gül balam, gecelerim.
Altaylardan Tuna'ya, Kızıl Çin'in arası var. Düştük.
Her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben mi?
Kalbi uzaklarda bir adam var. En derinde, hep geride yaşlı bir sonbahar. Geçmez daha da çok kana.
Bütün payı kendime bırakmış gibi saklayamam artık senden baby, hesaplayamam artık, bıktım dedim, hiçbir şey kalmadı senden. Üzerime kurşunlar yağsınlar.
mister Pickle Mickle. Olur mu demeyin. Yok böyle tat. <laughs> Dedik ya, yok böyle tat. Gerçekten yok. Ama bunlar var.
Do you think sounds the best, the triple flute or the double flute?
Nerede? beş K. Bu bir soygun. Şaka şaka. Samsung şarj aleti var mı?
Vodafone var.
Abi delireceğim şimdi ama ya.
Vodafone şarj aleti var. Vodafone.
Samsung şarj aleti.
Şarj aleti var.
Anlaşamıyoruz. Ne diyorsun abi?
Vodafone şarj aleti var.
Abi öyle bir şarj aleti yok ki. Samsung,
E, yok, yoksa yok. Bizde var.
Womp womp womp. Womp.
They always said you should think twice. I, I don't even think once.
Dur. İstanbul finish.
Finish. Lan baba, bu depremden iki yüz saat sonrasındayım şu an. Camlarda bir tane insan yok, herkes dışarıda da önemli olan o değil aslında, biliyor musunuz? Önemli olan şu. Önemli olan şu baba. Koşuyorum baba. Açtım bilgisayarı. LOL oynayacağım da sıra maç bulunuyor maç. Ulan eve gidin eve, ben de geldim eve. Deprem deprem yok, bir şey olmayacak. Eve gidin eve, ma- maç girek. Baba bulmuyor ya, oyun bulmuyor. Tamam. Eve gidin, bir şey olmaz, hadi hadi görüşürüz.
Bir bok kokusu geliyor çikolatalarım benim. Kolunu değdirme.
Yok ötesi berisi, ilerisi gerisi, o gözler gözlerinin delisi.
Evimize geldik. on numara bir <laughs> burası. Evet, burası giriş, burası koridor, burası da koridor, burası da koridor, <laughs> burası da koridor. <laughs> Evimiz iki oda bir koridor.
Gözyaşını sildin Dilin olayım, koy beni gömleğine.
Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle.
Ne kanka bu?
Makine okuyan N P C kulaklığı kardeşim.
Valla bir yürüyüşünü de yapsana.
Sekmez.
Yürüyüşünü de yapsana.
Bir de burada Monster çanta var. Bir tane ondan çektim mi?
Yürü bakalım kanka.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. otuz bir çektiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardından. Kötüyüm bu ara, yarrağımı tut en azından. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. otuz bir çektiğim gecelere ahtım var.
Bak bak hiçbir açılmıyor diyor. Bunu bir kaldır.
Devam o zaman kanka. Mayın tarlasında bir adam sevmişim, aşk sanıp da soyunup korkusuzca çırılçıplak kalmışım. Aşk filmlerinde olur ya, işte öyle sevmişim sonunda. Bedenim sağlam bulunmuş, yüreğim paramparça. Paramparça.